Evet, yeni nesil test birinci sorudayız. Yukarıdaki verilen eşitliğe göre diyor bakın. A üzeri B, A'nın üzeri ne? Bunu A'nın üzerine ediyormuş bakın. C'ye eşitmiş. Yani bunu alıyorum, bunun üzerine yazıyorum. 2, eksi 2 üzeri 1, eksi 1 üzeri 15 ve eksi 1 üzeri 10. O zaman K neye eşitmiş? Eksi 2'nin birinci kuvveti eksi 2'dir. Negatifleri parantez içinde yazarsak daha güzel durur. Hemen devam ederim. Negatif bir sayının eksi 1'in tek kuvveti yani eksi 1'dir. M nedir? Eksi 1'in çift kuvveti artı 1'dir. M yerine 1 yazdım. Arada artı var. K yerine eksi 2 yazdım. L yerine de eksi 1 yazdım. İşlem önceliği çarpmanındır. 1 artı eksi ile eksinin çarpımı artı 2 kere 1 2'dir. Burayı 2 bulduk bakın. 1 artı 2'den cevap nedir? 3'tür. Hemen ikinci soruyla devam edelim. Şimdi yukarıda verilen dikdörtgenlerden en az kaç tanesiyle kare, bir kare elde etmeye çalışacağım. Dikkat edin. En az kaç tanesi ile diyor. Şimdi büyük olana bakalım. Önce şuna bakalım. 3 üzeri 2 üzeri 2'den 3 üzeri 4. Yani büyük olan 3 üzeri 6 daha büyüktür değil mi? 3 üzeri 4'ten. Yani benim burada yapmam gereken ne? Bir kenarı 3 üzeri 6 olacak, 3 üzeri 6 olacak şekilde ne yapacağım? Kare elde etmeye çalışacağım. Yani kaç tane elde edeceğim? Bakın 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 4'e bölersem 3 üzeri 6 eksi 4'ten 3 üzeri 2 yani 9 tane. Bakın gözümüze canlandıralım. Bundan bir saniye şöyle yapalım. 9 tane olduğunu düşünün. Şöyle yani şurası 9 çarpı 3 üzeri 4'ten 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 4 yani 3 üzeri 6 yapar. Bir kenarı 9 tane 3 üzeri 4 ne yapıyormuş? 3 üzeri 6 yapıyormuş. Burası da 3 üzeri 6. Burada ne oluşuyor? Bir kare oluşur. Evet, yukarıdaki üçgenin köşelerindeki sayılar arasında bir ilişki verilmiştir. A ne eşitmiş? B çarpı C eşitmiş. O zaman K ne eşit olacak? Eksi 8 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 4'e. Aynı şekilde L neye eşit olacak? 3 üzeri eksi 8 çarpı eksi 9 üzeri 9'a. Şimdi şu eksi 2'nin kübünün karesine eşittir. Çarpı 2 üzeri 4 yani eksi 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 4 demektir. Eksi ile artının çarpımı eksi 2 üzeri 10. Yani K ne eşitmiş? Eksi 2 üzeri 10 demekmiş. L'yi bulalım. Şu eksi 9 Üzeri 9. Eksinin tek kuvveti eksidir. Eksi 9 üzeri 9 demektir. Bu yani 9 yerine 3 üzeri 2 yazarsam eksi 3 üzeri 2 çarpı üzeri 9 demektir. Burası 3 üzeri eksi 8. 3 üzeri şöyle yapalım. 3 üzeri eksi 8 çarpı eksi 3 üzeri 18 yapar burası. Eksi ile artının çarpımı eksidir. Bakın L'yi buluyorum eksi. 3 üzeri eksi 8 ile 3 üzeri 18'in çarpımı. Üstleri topluyorum. Tabanlar aynı iken 3 üzeri 10 yapar burası. Burası da eksi 3 üzeri 10 yapar. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Tabanlar aynı, tabanlar farklı, üstler aynı, çarpma işlemi yapılıyor. 2 çarpı 3 demektir bu. Yani 6 üzeri 10 demektir. Cevap nedir? Denizli'dir. Evet, dördüncü soru. Yukarıdaki şekil eş dikdörtgenlerden oluşmuştur. Hepsi birbirinin aynısıymış. Dikdörtgenlerden birinin uzun kenarı, yani şurası 9 üzeri 6'ymış. O zaman uzun kenarlar hep buralar 9 üzeri 6, 9 üzeri 6. Şu dikkatinizi çeksin. 3 parça, yani 3 tane x olsun bunlar. 3 tane x 9 üzeri 6'ya eşitmiş. 1x nedir o zaman? X eşittir 3 üzeri 2 üzeri 6 bölü 3 üzeri 1. Yani 3 üzeri 12 bölü 3 üzeri 1. 3 üzeri 11 yapar bu. Dikdörtgenlerden birinin alanını soruyor. Kısa kenarı 3 üzeri 11'miş. Uzun kenarı 3 üzeri 12 idi. Değil mi? 3 üzeri 12 idi. Alanını soruyor. Alan ne demek? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı demektir. Tabanlar aynı, üstler toplanır. Toplarsak ne gelir buradan? 3 üzeri 23 gelir.